Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz basit makineler. E, günlük işlerimizi daha kolay yapmamızı sağlayan araçlara basit makineler diyoruz. Basit makineler kuvvetin yönünü, şiddetini, uygulama noktasını değiştirebilirler. Şimdi şiddet demek büyüklük demek. E bu durumda kuvvetten kazanç sağlayabilirler diyoruz. Peki kuvvetten kazanç sağlamak ne demek arkadaşlar? Büyük bir yükü küçük bir kuvvetle dengeleyebilmek demektir. Basit makinalarda en önemli özelliğimiz ise arkadaşlar yapılan iş değişmez. İş demek enerji demekti. O halde enerjiden kayıp veya kazanç nedir? Yoktur diyoruz. Şimdi yapılan iş değişmek yine değişmez demek yine ne demektir arkadaşlar? Kuvvetin yaptığı iş, yükün yaptığı işe eşittir. Hatırlarsak iş eşittir kuvvet çarpı uzaklık demekti. O halde kuvvetin yaptığı işi kuvvet çarpı uzaklık, yükün yaptığı işe de yük çarpı ne diyeceğim? Uzaklık diyeceğim arkadaşlar. Yük çarpı uzaklık diyeceğiz. Kuvvetten kazanç varsa yoldan da ne vardır diyoruz? Mutlaka kayıp vardır diyoruz arkadaşlar. Kuvvetten kazanç varsa yoldan da ne varmış? Kayıp varmış. Şimdi gelelim ilk e, basit makine türümüz olan kaldıraçlara. Bir destek noktası etrafında dönebilen basit makinelere kaldıraç diyoruz. Bakıyorum bir kuvvetim bir de yüküm var. Burada kaldıraçta kuvvetim aşağıya yönlü, yüküm yukarıya yönlü. Kuvvetin ne yapmış? Yönünü değiştirmiş. Evet, e, kuvvetin yaptığı iş yükün yaptığı işe eşit idi. O zaman kuvvet çarpı uzaklık diyorduk. Burada kuvvetin uzaklığına kuvvet kolu veya yolu diyoruz. Yükün yaptığı işte yük çarpı uzaklık. Burada da yükün uzaklığına yük kolu diyoruz. Tabii yükün uzaklığı derken nereye arkadaşlar? Destek noktası veya dönme noktasına olan uzaklığa. Kaldıraçlar desteğin bulunduğu yere göre sır ayrılabilir. Nedir bunlar? Çift taraflı kaldıraç. Destek ortadaysa buna çift taraflı diyoruz. Tek taraflı kaldıraç, destek uçta ise tek taraflı kaldıraç ne yapıyormuşuz diyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar çift taraflı kaldıraçlarımıza. Desteğimiz ortada. Bakalım şimdi şöyle bir şey olsun. Kuvvetimize yirmi, yükümüze pardon yirmi Newton diyelim. İlk başta uzaklıkları iki santim, iki santim olsun. Formülümüz gereği F çarpı iki eşittir P çarpı iki. İkiler birbirini götürdüğünde arkadaşlar F eşittir P, yani yirmi Newton çıktı.
Bu ne anlama geliyor? yirmi Newton'luk yükü yirmi Newton'luk kuvvetle ne yaptım ben? Kaldırdım anlamına geliyor. Yani kuvvetten kayıp kazanç nedir? Yoktur arkadaşlar. Peki şurası iki santim değil de dört santim olsaydı o zaman ne diyecektik? F çarpı dört eşittir yirmi çarpı iki diyecektik arkadaşlar. dört F eşittir kırk, F eşittir on Newton çıkacaktı. Bu ne anlama geliyor? Ben yirmi Newton'luk bir yükü on Newton'luk bir kuvvetle ne yapabildim? Dengeleyebildim anlamına geliyor arkadaşlar ki bu da kuvvet kazancı demek. En son şöyle bakalım. Şuraya ayrıcayetten çizi verelim artık. F kuvvetimiz bu, yükümüz bu olsun. Desteğimiz de şurada. Uzaklıkları da arkadaşlar nasıl diyelim? Burası bir olsun ve burası da dört olsun. Yine yükümüz yirmi Newton olarak kabul edelim. F çarpı bir eşittir yirmi çarpı dört diyeceğiz. F eşittir ne çıktı? seksen Newton çıktı. Yani yirmi Newton'luk yükü seksen Newton'luk bir kuvvetle kaldırmış olduk ki bu ne anlama geliyor? Kuvvet kaybı anlamına geliyor arkadaşlar. Örneklerimize bakarsak kuvvetten kazanç olması için, kuvvet kazancı olması için kuvvet yolu büyüktür ne olmalıymış? Yük yolu olmalıymış. Evet, diğer kaldıraç türümüz tek taraflı kaldıraç. Destek çubuğun ucunda yer alıyorsa bu tip kaldıraçlara tek taraflı kaldıraç diyoruz. Tek taraflı kaldıraçta iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Birincisinde kuvvet uçta, yük ortada. İkincisinde yük uçta, kuvvet ortada. Bakalım şimdi. Birincisi dediğimizde kuvvetin uzaklığı yükün uzaklığından daha büyük olduğu için burada ne vardır diyoruz? Kuvvet kazancı. Burada kuvvetin uzaklığı yükün uzaklığından daha az olduğu için kuvvet nesi dedik arkadaşlar? Kaybı vardır dedik. Şimdi bakalım bu kaldıraçlarımıza örnekler vermeye çalışalım. Keser. Bakalım şimdi arkadaşlar, şurada bir neyimiz var? Destek noktamız var. Şurada yükümüz var ve şurada da kuvvetimiz var. Görüldüğü üzere kuvvetin desteğe uzaklığı daha fazla olduğu için ne diyoruz buna? Kuvvetten ne sağlar? Kazanç sağlar.
Evet, kuvvet kazancımız var. Devam edelim. El arabası. Yükün ortada olduğu ve kuvvet kazancı sağlayan tek taraflı bir kaldıraçtır demiş. Bakıyoruz, kuvvet uzaklığı yükün uzaklığından ne? Daha fazla. Desteğimiz el arabasında nerede? Tekerleğimiz. Yük el arabasının içerisinde olacak ortada. Kuvvetimiz de nerede? Sap kısmında olmuş olacak. Ne tarafa girdi arkadaşlar bu? Tek taraflı kaldıraç örneğimize girdi. Ceviz kıracı, bakıyorum destek uçta, yükümüz ortada, kuvvet de uçta. Biraz önceki aynı hangi örneğimize benzedi arkadaşlar? El arabası örneğimize benzedi. Destek, yük, kuvvet demiştik. Bu da nedir? Tek taraflı kaldıraç olarak karşımıza çıkacak. Herhangi bir çubuk kaldıraç olarak kullanılabilir demiş. E, görüldüğü üzere bakın destek nerede? Ortada çift taraflı bir kaldıraç olarak kullanılmış. Bu çubuk yardımıyla taş kaldırılmaya çalışmış. Kuvvetin uzaklığı daha fazla olduğu için kuvvet kazancı vardır. Ne demek kuvvet kazancı? Daha küçük bir kuvvet kullanılarak taş ne yapılabilir? Kaldırılabilir demek arkadaşlar. Evet, kolumuz ve ayağımız da bir kaldıraçtır demiş. Hemen önce koldan bakalım arkadaşlar. Herhangi bir yükü kaldırırken dirseğimiz destek noktamız oluyor. Kuvveti pazularımızdan aldık. E, yük de nerede arkadaşlar? Bakın yük de burada. Evet. Görüldüğü üzere kuvvet destek ile yükün arasında, yani şeklimize dönüştürecek olursak nasıldır? Destek, kuvvet, yük. Tek taraflı kaldıraça girdi. Ayağımız da yine aynı şekilde bakın. Ayak ucumuz desteğimiz oldu artık burada. Taşıdığımız ağırlığımız, ayağımızın ağırlığı veya kendi ağırlığımızın buraya vurmasıyla yükümüz oluştu. Kuvvet de yine nerede bakın arkadaşlar? Şuradaki kaslarımızda olacak. Şekli dökersek destek, yük ve kuvvet tek taraflı kaldıraçlara ne yapıldı? Örnek olarak verilebildi.